Molekül geometrileri ve Vsepr. Ressam bir tiyatrocu olmak istiyordu. Karşımıza çıkan ilk yapı C H dört yapısı olacak. Kazanacağız bu sınavı arkadaşlar. Kazanacaksınız ya. Hemen C H dört yapımızı görecek olursak sen kime ne anlatıyorsun sen? Bakın üç boyutlu mantığını burada tekrar görmüş oluyoruz. Bizim en büyük olayımız benim yazımdır. Hemen borumuzun molekülünü düşünürsek şöyle bir molekülle karşılaşacağız. Benim yazımın kendine has bir karakteristiği var. Ben okuyabiliyorum. Hilal Hoca'nın yazısı çok güzel. Molekül grubu etrafında okuyorum ben ya. Okuyorum, okuyorum, okuyorum. Neden mi okuyorum?
Öğrendim.
Allah da beni okuyayım diye yaratmış. Merhaba arkadaşlar. YARIÇAP Yayınları YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hilal Hoca. Kısa kısa kimya videolarıyla devam ediyoruz. Üniversite sınavına kadar özet özet her şeyi çözeceğiz. Bugün sizlere Lidya ile beraber molekül geometrileri anlatacağız. Peki molekül geometrisi dediğimizde aslında geometriden aşina olduğumuz bir şekil. Molekül geometrisi dediğimiz atomların birbirlerine bağlanması sonucu moleküllerin meydana getirdikleri şekiller. Ve biz bunu Vsepr teorisiyle açıklıyoruz. Vsepr teorisi aslında değerlik kabuğu elektron çifte itme kuramı diye açıklanır. Vsepr teorisinin belli notasyonları var arkadaşlar. A, X ve E notasyonları. A merkez atomu, X bağlı yan grupları, E de ortaklanmamış elektron çiftini gösterir. Şimdi molekül geometrileri oluşurken ya da molekül şekli oluşurken aklımızda mutlaka tutmamız gereken temel şey elektronların, yani yapıdaki bağdaki elektronların ya da serbest elektronların tamamının yapmak istedikleri şey birbirlerinden uzaklaşmak arkadaşlar. Yani aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker kavramı olarak da düşünebiliriz. Elektronlar eksi yüklü. Bunların istedikleri şey birbirlerinden en uzak şekilde konumlanmak. Bu en uzak şekilde konumlanmalar üzerine beş tane temel geometrimiz oluşuyor. Aslında molekül geometrilerimiz bu beş taneden daha fazla, ancak biz lise müfredatında bu kadarından sorumluyuz. Bu beş tane molekül geometrisini gruplar üzerinden gruplandırarak adlandırdık. iki A grubu elementlerinin oluşturduğu geometri, üç A, dört A, beş A ve altı A grubu elementlerinin oluşturdukları geometrilerden bahsedeceğiz. Bu, bu sayede sadece burada verdiğimiz örnek değil, bu grupta bulunan bütün elementlerin aynı geometrik örneği gösterdiğini öğrenmiş olacaksınız. Hemen hızlıca bakarsak şekillerimize doğrusal, düzlem üçgen, düzgün dört yüzlü üçgen piramit ve açısal ya da kırık doğru dediğimiz beş tane şekilde tanışacağız. Birinci grubumuz iki A grubu elementlerinden berilyumun oluşturduğu doğrusal geometri. Hemen bunu biraz daha beraber inceleyelim. Burada temelde merkez atom etrafında iki tane atom grubu olduğundan bahsedeceğiz. Bunun için ikinci periyot elementlerimizden berilyumu kullanıyoruz. Berilyum S P hibritleşmesi yapan, bir tane S bir tane P ile hibritleşme yapandı. Yine buraların çizimi için Lewis çalışmamız lazım. Lewis videomuza geri dönebilirsiniz. Şurada Hemen berilyum B H iki molekülümüzü düşünürsek şu şekilde bir molekülden bahsedeceğiz. Şimdi bu molekülde temel yaptığımız şey neydi? Atomların birbirlerinden olabildiğince uzak konumlanmasını düşünüyorduk. Ama burada şunu unutmamamız lazım. İki boyutlu değil, üç boyutlu bir uzaydan bahsedeceğiz. Şimdi en uzak konumlama iki atom olduğunda zaten birbirine en zıt olan konumlar olacak. Bu durumda şu bağ arasındaki açıyı düşünürsek bunun yüz seksen derece olduğunu hemen ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Buna benzer olarak buradaki atomlarımız birbirine eşitse burada bir simetrik durum oluşacağı için buradaki yapımız tamamen apolar bir yapı oluşacaktır ve hibritleşmesi zaten S P hibritleşmesidir demiştik. Doğrultu sayısından bahsediliyor bir de hibritleşme türü doğrultu sayısını verecek. S P hibritleşmesi oldu. Yani iki orbital kullanılmış, iki tane doğrultusu olan bir sistemden bahsediyoruz diyeceğiz. Doğrusal geometrimiz oluşmuş olacak. Hemen üç atomlu sistemimize geçiş yapalım. Merkez atomun etrafında üç tane atom grubu ya da üç tane atom olduğunu düşündüğümüz bir sistemden bahsediyoruz. Bunun için boru kullandık. Bor yine şu bir elektronunu diğer atoma verip iki tane P, bir tane S'yi kullanarak S P iki hibritleşmesi yapacaktı. B H üçün geometrisi şu şekilde olacak. Hemen borumuzun molekülünü düşünürsek şöyle bir molekülle karşılaşacağız. Atomlar yine birbirinden en uzak konumlanacağı için şu şekilde aradaki bağ açısını en fazla yapabileceği bir yapı oluşturacak. Hemen bu yapıyı incelerseniz arkadaşlar bakın şu şekilde bir üçgen yapısı oluşturduğunu görebilirsiniz. Birbirlerinden en uzak oldukları konum bu olduğu için burada bir düzlem üçgen oluşur. Şu iki bağ arasındaki açı yüz yirmi derecedir diyebiliriz. Yine kendi içerisinde bir simetriye sahip olduğu için buradaki yapımız apolar bir yapıdır diyebileceğiz. Ve böylece düzlem üçgen geometrimizi oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Evet, merkez atom etrafında dört tane atom olduğu yapılarımıza gelirsek, karşımıza çıkan ilk yapı C H dört yapısı olacak. Hemen C H dört yapımızı görecek olursak, bakın üç boyutlu mantığını burada tekrar görmüş oluyoruz. üç boyutlu düşündüğümüzde buradaki bizim ilk yanılgımız kağıt düzleminde baktığımızda bir kare sisteminin oluştuğunu düşünüyoruz. Ancak üç boyutlu sisteme yerleştirdiğinizde bunun kare olmadığını daha net görebilirsiniz. Derste bunu anlatırken genelde küpün içerisine yerleştirip anlatmaya çalışıyoruz ama bu sayede biraz daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ne yapıyoruz burada? Bu şekli molekül kendi kendine oluşturuyor zaten arkadaşlar. Atomlar birbirlerine en uzak oldukları konumun bu şekilde olduğuna karar veriyorlar. Ve bu yapıda her bir atom arasındaki bağın yüz dokuz buçuk derece olduğu hesaplanmış oluyor. Düzgün dört yüzlü geometrimizde her iki bağ arasındaki açı karedeki gibi doksan derece değil. Bakın daha da uzaklaşabiliyorlar kendilerinden, birbirlerinden üç boyutlu olduğu için yüz dokuz buçuk derecelik bir sistem oluşturuyor. Eğer bu dört atomu yine aynı seçersem apolar yapıya sahip bir molekül elde etmiş olabilirim. C H dört yapısına baktığımızda dört tane sigma bağı içerdiği için yine S P üç hibritleşmesi yapmış bir yapı göreceğiz. Evet, düzgün dört yüzlü yapımızı da bu şekilde tamamlamış olacağız. Şimdi molekül grubu etrafında dört tane atom grubunun olduğu, yani S P üç hibritleşmesi yapmış iki tane daha geometrik şeklimiz var. Ancak buradaki bağlı olan gruplar eşleşmemiş elektron olduğu için sistemimiz biraz daha değişiklik gösterecek. Bunun için karşımıza çıkan ilk yapı N H üç yapısı. N H üçü çizecek olursak şu şekilde, aslında üç boyutlu gösterim olarak şu şekilde çizdiğimiz bir molekülden bahsedeceğiz. Şu şekilde de görebiliriz. Yani C H dörtteki şu dördüncü bağın yerini bir çift elektron grubu alacak. Şimdi buradaki bir çift elektron grubunun bu yere alması yapıda nasıl bir farklılık oluşturuyor? Yine yapıyı şu şekilde görecek olursanız bakın yapının aşağısında bir düzlem üçgen olduğunu görebiliyoruz. Yukarıda da bir elektron grubu var. Normalde C H dörttekinden daha farklı bir yapılanma olmasının sebebi buradaki elektronların serbest oldukları için daha güçlü olmaları ve buradaki bağları daha çok itmeleridir. dört tane atomun bağlı olduğu yapıdan ziyade bir elektron çifti yapıdaki bağları daha fazla iteceğinden bu yüz dokuz buçuk derecelik açımız biraz daha küçülür ve şuradaki her bir elektron grubu bağı ya da iki bağ arasındaki açı biraz daralarak yüz yedi nokta üçe dönüşür ve bu sayede üçgen piramit bir geometri elde etmiş oluruz. Bunun dışında üçgen piramit geometrimizin önemli bir özelliği daha, buradaki ortaklanmamış elektronlar daha yoğun oldukları için bu yapının yukarıya doğru elektron çiftine doğru polarlanmasını sağlar ve polar bir bileşik elde ederiz. Artık dört atom grubuna bağlı polar ilk molekül geometrimiz üçgen piramit geometrisi olacaktır. Yine dört atom grubu içeren son geometrik şeklimiz suyun geometrik şekli olacak. Suyun yapısını düşündüğümüzde ise arkadaşlar hemen oksijen iki tane eşleşmemiş elektron oldu. iki tane de bağ yaptı. Şu şekilde bir yapı görüyoruz. Yine burada dört atomludan farklı olarak iki çift ortaklanmamış elektron çifti var. Bunlar daha güçlü bir itme yapacakları için bağın biraz daha farklılaşmasını sağlayacaklar. Şu üçlü yapıdakinden daha da aradaki açı kısalacak ve şu şekilde bir geometri oluşmuş olacak. Hemen geometrimize baktığımızda doğrusal yerine kırılmış bir doğru görüyoruz. Geometrik şeklimizin adı kırık doğru geometrisi olacak ve bu aradaki bağ açısının yüz dört buçuk dereceye kadar düştüğünü göreceğiz. Yine merkez atom üzerinde ortaklanmış elektronlar olduğu için yapının polarlığının sağlanması gözlenecek ve buradaki yapımız polar olacaktır diyebiliriz. Hibritleşme türüne baktığımızda ise iki tane sigma bağı, iki tane ortaklanmamış elektron içerdiği için burada S P üç hibritleşmesi yapmış. Yani zaten dört atom grubu içeren yapıların S P üç hibritleşmesi yaptığına uyan yeni bir geometri görmüş olacağız. Şimdi genel olarak beş tane geometrik şeklimizi tanıdıktan sonra VSEPR teoremini, yani bu A X E'leri nerede kullandığımıza da kısaca bir değinip konumuzu tamamlayabiliriz arkadaşlar. Berilyum hidrür dediğimizde merkez atomumuzu A ile ifade ediyorduk. Merkez atom berilyumumuz A. İki tane bağlı grup olduğu için VSEPR gösterimimiz A X iki şeklinde olacak. Benzer şekilde bor merkez atomumuz A. üç tane yan grup var. A X üç şeklinde ifade edeceğim düzlem üçgen geometriyi. Yine C H dörde bakarsam merkez atomum karbon, bir tane A var. dört tane hidrojen bağladım. dört tane bağlı grubum var. A X dört dedim düzgün dört yüzlü geometrim için. N H üçe baktığımda azot merkez atomum A, üç tane hidrojen bağlı, üç X üç, üç tane X'im var. Bir tane de ortaklanmış elektron çiftim oldu. E diyeceğim. Üçgen piramit geometrim VSEPR, VSEPR teoreminde A, A X üç E geometrisi olarak tanımlanacak. Ve son olarak su molekülüme baktığımda oksijen atomum A, iki tane hidrojenim bağlı X iki ve iki çift ortaklanmamış elektronum var. A X iki E iki şeklinde açısal kırık doğru geometrimin VSEPR kuramını da belirlemiş olacağım. Evet arkadaşlar, genel olarak molekül geometrileri ünitemiz bu kadar. beş tane temel geometriyi bilmemiz önemli. Aşağılarda toplam grafiğimizde aşağıda benzer geometrileri örnekler de verildik. Aşağıdaki yapıları kendi başınıza çizebilmeyi ve hayal edebilmenizi tavsiye ederim. Benzer geometriler aynı atomlar olmasa da aynı geometrik şekli oluşturup aynı özellikleri taşıyacaktır. Burada önemli olan arkadaşlar hibritleşme türünü doğru tahmin edebilmek ve yine her zamanki gibi molekülümüzün geometrisini doğru çizebilmek. Yani Lewis çizmeyi bilmemiz gerekiyor. Bunun için de daha önceki videolarımızda Lewis'i ve hibritleşmeyi anlattık. Şuradan hemen önceki videolarımıza geçiş yapabilirsiniz. Ya da oradaki eksikleriniz varsa önce onları kapatıp daha sonra bu konuyu çalışırsanız sizin için daha sağlıklı olur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane soruyla konuyu ne yapacağız? Pekiştireceğiz. Oldukça çok soru çözmeyi unutmuyoruz. Hemen birinci sorumuza bakarsak X ve Y atomları arasında oluşan molekülün Lewis yapısı X, Y, Y şeklindedir dedi. Buna göre hemen kendime şuradan hatırlatayım da. Ne olmuş? X'in üzerinde bir ortaklanmamış elektronum var. üç tane de Y grubu bağlamışım. Yani üçgen piramit bir yapıdan bahsediyorum. X beş A grubu element atomudur demiş. Şimdi X'i yapıdan ayırırsanız burada çok basit bir ayırma yöntemi var. X'in iki tane elektronu var burada. Şu bağdaki her bir elektron X'e ait olacak, diğeri de Y'ye ait olacağı için X'in başlangıçtaki görünüşünün şöyle olduğunu, yani değerlik elektronunun beş olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda X'im beş A grubu element atomu olabilir. Birinci öncülüm doğru.
Y'nin çekirdek yükü birdir. Bu oldukça sık sorulan düşürmeye yönelik bir öncül arkadaşlar. Çünkü bağlanma yaptığımızda şu şekilde Y'ye bakın, kendisini dublete tamamlamış. Dublete tamamlayan ve kovalent bağ oluşturan kim var atom olarak bildiğimiz? Hidrojen var. Yani bu bize aslında Y'nin hidrojen olduğunu gösteriyor. Hidrojenin proton sayısı ise birdi. Yani çekirdek yükü birdir. Öncülümüz doğru. Bu oldukça sık karşımıza çıkacak. Hem Lewis gösterimlerinde, çünkü burada atıyorum bir yedi A grubu bağlamış olsaydık, örneğin flor, bağladığımız Y'nin etrafında şu ortaklanmamış elektronları da görmemiz gerekecekti. Eğer bunları görmüyorsak bahsettiğimiz kişi hidrojen demektir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. X Y üç bileşiği suda iyi çözünür dedi. Üçgen piramit yapımız merkez atomdaki elektronlardan dolayı polar olduğu için polar poları çözer. Çözünürlük kuralımız suda iyi çözünür diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği olur. Hemen diğer sorumuza bakalım. X, Y, Z baş grup elementlerinin değerlik elektron sayıları sırasıyla iki, üç ve dörttür demiş. Hemen bakıyoruz. X'in değerlik elektron sayısı iki ise X'i şu şekilde gösterebilirim. Y elementimin değerlik elektron sayısı üçmüş. O halde Y'yi şu şekilde gösterdim. Z elementimin değerlik elektron sayısı dörtmüş. dört tane değerlik elektronunu şu şekilde yazdım. Diyor ki bunların hidrojenli bileşiklerinin molekül geometrileri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hemen getirip buralara hidrojenleri bağlarsam. Şu şekilde hidrojenlerimi yerleştirdim. Hemen ne görüyorum? X'te bir doğrusal geometrimi gördüm. Y'de düzlem üçgen geometrimi gördüm. Z'de ise düzgün dört yüzlü yapımı görüyorum. Hemen bu yapılarıma bakacak olursam bağ açısı doğrusalda yüz seksen, düzlem üçgende yüz yirmi, düzgün dört yüzde yüz dokuz buçuk diyordu. Benden zaten geometrik şekillerini istediği için X oluşturduğum X H iki bileşiğim doğrusal, Y H üç bileşiğim düzlem üçgen, Z H dört bileşiğim ise düzgün dört yüzlü olacak. Cevabım A seçeneğidir diyebilirim. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin dipol momenti sıfırdan farklıdır dedi. Burada bağlar konusuyla ilgili de bir bilgi sorulmuş. Dipol momenti dediğimiz şey dipol momentinin sıfırdan farklı olması demek. Dipol momenti eşit değildir sıfır. Yani bu bileşiğin elektron yoğunluğu her yerinde homojen değildir. Yani bu bileşik polardır demek istiyor. Bizden ne isteyeceğiz? Polar olan geometrimizi arayacağız. İki tane geometrik şeklimiz polardı. Üçgen piramit ve kırık doğru geometrilerimiz. Diğer geometrilerimiz neydi? Apolar yapılardı. Hemen H ikiyi hatırlarsak H iki, burada yine Lewis çizmek önemli arkadaşlar. H iki şu, şu şekilde doğrusal geometriye benzer bir yapı. C H dört dediğimizde şu şekilde dört grup bağlıydı. Düzgün dört yüzlü geometrimiz. Yine bu da apolar yapı, her tarafında simetrik var diyorduk. C F dört C H dört ile aynı. Merkez atomun etrafında dört tane grup yerleşmiş. O halde düzgün dört yüzlü bir geometri göreceğiz. P C L üç dediğimizde ne diyoruz? üç grup bağlı düzlem üçgen olabilir ya da üçgen piramit geometrisine sahip olabilir. Buradaki ayrıntıyı fosforun proton sayısı belirleyecek. Fosforu on beş olarak yazarsak iki, sekiz, beş dedik. Fosforun değerlik elektron sayısı beşmiş. Yani etrafında dört tane grup var. Ortaklanmamış elektron da var.
O halde fosfor üçgen piramit yapısını kazandı demektir. Burada merkez atomunda ortaklanmamış elektron olduğu için yapımız polar olur. Bize de polar olanı sorduğu için cevabımız D seçeneği olur diyebiliriz. B C L üç yine düzlem üçgen geometriye sahipti. Bakın hemen brom, bora bakalım. B beşten iki, üç olacağı için borun etrafında üç tane elektronu var. Şu şekilde düzlem üçgen geometri oluşturacaktı. Hemen buraya not ettik. Dipol momenti sıfırsa molekül apolar, değilse polardır diyebiliriz. Diğer sorumuza geçelim. N H üç bileşiği ve N H dört iyonu için. Hemen N H üç bileşiğimizi hatırlarsak N H üç bileşiğimiz hop şurada türemiş olsun geometrik şeklimiz. N H üç neydi? Üçgen piramit yapımızdı. Bunu N H dört artıya dönüştürmüş. N H dört artı demek azota dört tane hidrojen bağladım demek. Merkez atomunun etrafına dört tane grup bağladığımda düzgün dört yüzlü geometri oluşturuyordum. Düzgün dört yüzlü geometrimi de hemen kendime şurada hatırlatacak olursam ne yapıyorum? Bu iki yapı için şu iki geometriyi karşılaştırıyorum. Bunların geometrik şekilleri ortak mıdır? Hayır, ikisi birbirinden farklıdır. Birinci öncülümüz yanlış diyeceğiz. Bağ açıları dediğimizde N H üçün bağ açısı yüz yedi buçuk iken, yüz yedi nokta üç iken düzgün dört yüzünki yüz dokuz buçuk. Bağ açıları da birbirinden farklıdır. Bağlayıcı elektron sayıları dediğimizde bağ yapan elektron sayısı demekti. N H üçe baktığımızda üç tane bağ yapan elektron yani altı çift elektronumuz var. N H dörtte ise sekiz çift elektronumuz var. Bağlayıcı elektron sayıları da yine ortak değil. Cevabımız E seçeneği olacak. Evet, son sorumuza bakalım. Bir molekülün Vsepr gösterimi A X iki E iki şeklindedir. Yargılarının hangileri doğrudur dedi. Hemen A X iki E iki şeklimizi hatırlarsak merkez atomumuz var. iki tane ortaklanmamış elektronumuz ve iki tane de atom grubumuz vardı. Kırık doğru açısal bir geometrimiz oluşuyordu. Diyeceğiz ki molekül polardır. Merkez atom üzerindeki ortaklanmış elektronlardan dolayı polar. Bu yüzden de suda çözünür. Birinci öncülümüz doğru. Merkez atomun hibritleşme türü iki tane bağ, iki tane ortaklanmamış elektron. Şuraya hemen şu şekilde çizersek de yine yazabiliriz. bir, iki, üç, dört tane kullanıldığı için S P üçtür. İkinci öncülümüz de doğru. Doğrultu sayısı S P üç olduğundan dolayı dört doğrultuya sahip olacaktı. Üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız bir ve iki C seçeneği olacak. Burada suda çözünürlük de yine başka bir üniteyle ortak olan bir kavram. Buradaki ilkemiz benzer benzeri çözer ilkesiydi. Bunu da kısaca hatırlatmış olalım. Evet arkadaşlar, genel olarak molekül geometrilerini beraber tartışıp sorularını çözmüş olduk. Bu konu üzerine biraz daha fazla soru çözmeniz her zaman için sizin yararınız olacaktır. Kendi çalışmalarınız sırasında takıldığınız bir şey olursa bizlere yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve zil çalmayı unutmayın. <laughs> Zil çalmak neydi? Tam olarak e, YouTube terimlerine henüz hakim değilim. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Esen kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyoruz.